Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Afra Saracoğlu yeni görüntüleri kendi Instagram hesabından paylaşım yaptı. Ben de aynı görüntüleri görür görmez videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.